Sayın Tahsin Tarhan'a mikrofonu veriyorum.
Sevgili hemşehrilerim, ben sanayiciyim. Asgari ücretin 1500 lira olması işverene hiçbir yük getirmiyor. Onun için 900 lira olan asgari ücret Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında 1500 lira olacak. Emeklilerimiz bayramlarda çocuklarına, torunlarına mahcup olmasınlar diye iki tane ikramiye alacaklar. İki bayram, iki ikramiye alacak. En düşük emekli maaşı 1500 lira olacak. Çünkü yoksulluk sınırı 1500 lira. 900 liraya geçinilmez. Bu da yetmez. Doktora giden, muayene olan emeklilerimizden kesinti payları alınmayacak. Eczaneden ilaç alan emeklilerimizden kesinti katkı payı alınmayacak. Borçsuz olan var mı? Var mı borçsuz olan? Kredi kartı borcu boynumuza binmiş öyle bir ağır yük ki kimimizin kapısına avukatlar avukatlık ücretiyle, mahkeme masraflarıyla, faizlerle kredi kartı borcu için icralara geliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki, ben diyor kredi kartı borcunun faizlerini silip borçları 5 yıl taksitlendireceğim. 5 yıl kredi kartlarını taksitlendireceğim. Geliri olmayan, işi olmayan, evine hiçbir gelir girmeyen vatandaşlarımız aile sigortası adı altında ayda 720 lira evde, ablalarım siz duyun, kadınların hesabına yatırmak şartıyla 720 lira o sosyal yardım alan vatandaşlarımıza destek olacak Cumhuriyet Halk Partisi. Oduna, kömüre, kumanyaya mahkum olmayacak. Nakit desteği alacak ki ihtiyacını görsün, çocuğunun ihtiyacını alsın, yeri geldiğinde elektriğini, suyunu, telefonunu. Ben 5 yıldır gidip geliyorum buraya. Hiçbir değişiklik yok. Evleriniz sosyal demokratların iktidar olduğu zaman yapıldı. Biz bu ülkeyi kurarken hiçbir zaman sen doğulusun, sen güneylisin, sen batılısın, sen Edirnelisin, sen Diyarbakırlısın, sen Karslısın demeden bu Mücadele içerisinde bu cumhuriyeti kurduk. Onun için sevgili gençlerle birlikte biz başkanlık sistemine asla izin vermeyiz. Asla izin vermeyiz. Onların hayal ettikleri, gurur duyduğum yoksul mahallelerden çıkmış, sizin sorunlarını bilen bir milletvekili adayım. Ben Amerika'da okumadım. Ben İngiltere'de okumadım. Ben gecekondularda okudum. Ben bu sokaklarda büyüdüm. Ben sizin sorunlarınızla, sizin sıkıntılarınızla büyüdüm. O milletvekili maaşına da ihtiyacım yok. Onun için diyorum ki gelin hep beraber birlikte yürüyelim. Birlikte bu ülkenin, birlikte bu kentin, birlikte gençlerin kaderini değiştirelim. Gelin gücümüze güç katın. Yüreğimize, omuzumuza omuz katın. Gelin birlikte yürüyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için Anadolu'nun ücra bir köyünde doğmuş, yoksul bir ailenin çocuğu, doğru, dürüst, Anadolu'nun Kemal'ini başbakan yapalım hep birlikte. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.